Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mio'yu geldiği anda alacağım. Nasıl mı? Arkadaşlar ilk önce buradaki 430 ve 200. Buradan 400, 200 daha 600, 630 buradan. 630 ya. 100 daha 730. 100 daha 830. Bir dakika dur, 630 ya. 730. 830. Buradan 930. İlk gizemlim olacağı için 950 yapılacak ya. 20 tane kredi kalıyor. Onunla da elmasımı da alacağım ve Mio geldiği anda alacağım. Ama ilk önce şu aşamalıyı kasıp arkadaşlar ben bir şey gördüm yani şu haberlerde. Eğer şu aşamalı da aşamalı ödülünü alırsanız bir tane Belle kostümünü veriyor. Belle ile birlikte veriyor. Ama aşamalı ödülünden almanız lazım. O yüzden 1000 kupaya kadar kasacağız bugün. Hadi başlayalım. Haberlerde gördüm ben. Hadi bakalım. Mor Belle kostümünü alabilirsiniz. Belle'niz yoksa da Belle'yi de veriyor zaten. Evet. Evet, direkt sana dalayım. Daryl'a da yeni bir şey eklediler. İki tane ulti yapabiliyorsunuz. Mesela ben az önce bir tane ulti attım ya, bak bir tane de ultim var arkadaşlar. Şimdi Daryl daha çok oynasın diye böyle şeyler yapıyorlar. Yeni güncelleme de iyi. Evet. Bir kupa yapıp aşamalı da o ikisini de alıp aşamalı ödülünü direkt alabilirim. Oo. Direkt Belle ve Belle kostümünü de alabilirim. Mor Belle kostümü Belle'nin en iyi kostümlerinden, Belle'nin en iyi kostümü diyelim. Kostüm. Yani alabilirsiniz. Bakın iki tane var, gördünüz mü? Evet, ben değiştirdim. Tamam. Nerede ya bu? Adam yok. <laughs> Hayda, adam yok lan. Adam yok, adam nerede? Ya kardeş. Bir pusma ya. Ama buradaymış. Oğlum ben seni öldürürüm ki. Bir yerdeysen gel. <laughs> Ay ay. Oğlum hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Direkt tek de tekrar. Böyle 1000'e kadar yapalım. Yani çok güzel arkadaşlar. Direkt geldi, Mio geldiği anda açabileceğim Mio'yu. Çok iyi.
Aynıyız, aynıyız. İnternet gitme. İnternet gitme, internet gitme. Gitme internet gitme işte. Gitmese mesela ben onu öldürürüm. Aynı seviyedeyiz. Ya kardeş internet ne giden be. İnternette sorun var. Neyse. Koş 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 koş. Bugün 1000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. 1000. Adam var, adam var, adam var, adam var. Ben şu iki. Tövbe tövbe. Gördüm. Aha Barley. Barley. <laughs> Neyse bugün 1000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Tövbe tövbe. Gaz. Ne bu Dynamike mi? Alırız. Yes. Ne hani lan Dynamike diyorum.
Tamam, hani Dynamike işte.
Hayır normal. Ha, klasik. Şimdi. Melih sen de gelsene bu kasak. Tamam sen gel. Yo. Bak kendin yatağı sıçtın bir konuşma. Yes. Kim çaldım çaldın? Aman 7 yüklü lan. Sıkıntı. Sıkıntı. Uy. Bot zaten. Ama 7 yüklü. Rahatlıkla alıyoruz arkadaşlar. Rahatlıkla. Bir kupa bir gelelim de. Mio geldiği anda da bir açalım Mio'yu. Sonra Mio'yu 20 rütbe yapacağız direkt zaten. İlk gün açtığım anda. Sen oğlum. Hop aldım. Ya diğerini de alırız. Korkumuz yok.
Güzel Dynamike alırım. Dynamike'ı ben ultisiz alırım. Tamam gel. Gel buraya gel. Arkadaşlar eski hesabımda değilim. Yani sildim o hesabı. Kaç kere zaten silmiştim, sıkıldım, sildim. Kendine eve. En eski ve en iyi hesaplarından biri olduğu için kendine eve koydum. NFL Baba hesabım var ya. Çok iyiydi. NFL Baba hesabım şimdi olsa var ya 70'lerde bir karakterim ben. Sapla. Güzel çıkış diyelim. 54 kupa kasmışız. Bakın. Gördüğünüz gibi. Yanlışlıkla şunu aldım. Arkadaşlar da olsun. Bir dakika şuradan altınları alalım. Dur, altın lazım. Altınları alak. Çünkü niye? Mio'yu yükseltmek için kullanacağım. Bak kaç tane altın var. 7667 altın, 3380. Mio'yu fullleyebiliriz yani. Aynen Barley'i şimdi alacağım ben aynen. 3 elmasa Barley'i mi alınır lan? Burada biraz daha şey kalabilir mi? Burada görevleriniz var. Yarın gelir. O Barley'i de direkt alırım ben. Yarın gelir Barley'i alırım. Mesela şurada bir dakika 150 olur. He, 14 14'e 3 ise 20'ye 7-8 tane elmas ister. Onu da veririz. Mio'ya direkt değiştiririm zaten Barley yerine. Açmayacağım. Sonra Mio'dan sonra Barley'i de açarız. Sonra buradan neyi alırım ben? Dynamike alırım. Buradan Bo'yu alırım. Buradan zaten Carl. Seçeneklerden üçüncüsü kim bilmiyorum. He, üçüncüsü rastgele, ben sürpriz seçeneği seçerim. Buradan destan seçerek Frank seçerim. Buradan zaten Mortis. Buradan Süper Ender. Başka bir destansı. Başka bir gizemli. Buradan efsane. Burada başka bir Süper Ender. Burada Garip seçerim. Burada başka bir gizemli tabii ki de. Burada başka bir Süper Ender mi? Yok. Gaz. Sonra burada direkt Edgar almayacağım. Zaten şurada Edgar veriyor.
Dur lan. Burada Edgar veriyor zaten ama şimdi. Oradan başka bir destans alırım. Ya da dur. Hangisi önce gelirse. Sonra direkt oradan ücretsiz olarak da girip alırız. Aslında iyi olur lan. Belki oradan grif gelmeyecek. Neyse dur. Bakarız. Dur Edgar'a kadar gelelim. Hı. Buradan
Whatever.
Edgar'ı açalım.
Sandstorm.
Buradan kesinlikle başka bir efsanevi. Niye diye sorarsan. Çünkü burada Amber olacağını hissediyorum. Amber olur. Oo, dörtlüye geçiyoruz. Piper mı Bibi mi deseniz. Ben başka bir destans karakter. Başka... Ha, Süper Ender. Hangisini? Hangisini seçersin? Ben bunu seçerim. Bilmem. Buradan direkt Squeak. Buradan direkt Squeak alırım. Direkt. Sonra buradan başka bir destansı. Oo, Amber varmış burada. Bir dakika. Burada Amber varsa ben şu efsane bir de seni geçer çekerim. Buradan da Amber'ı çekerim. Zaten geç. Burada destansı. Tamam, oradan başka bir destansı çekerim. Direkt başka bir efsanevi. Sonra başka bir destansı. Başka bir gizemli. Gale. Lan. Yani Gale'ı seçerim. Dur başka bir destansı seçerim.
Still got it.
Başka bir gizemli. Surge seçerim. Buradan başka bir destansı. Başka bir gizemli. Direkt alıyoruz.
I'm shoulder to the
Bel. Bel güzel olur Bel.
Come on, let's go.
Tamam, Bel'i seçerim buradan.
Keeping it crispy.
Buradan direkt dog abi. Dog dog buradan dog. Burada direkt git, direkt git, direkt git.
People.
Çak. Abi Çak'ı almak istiyorum ya. Tamam, buradan Çak. Oo, oradan hangi efsane bilmiyorum. Çok güzel. Daha acaba hangisi gelecek? Oo, Draco var.
Dragon brings all the flames.
Tamam, güzel. Efsane efsane. Obo. Neyse ben hepsini YouTube'a alırım. En sonki açacağımız karakter gizemli olacak. Vay be. Neyse tamam. En çok gizemli mi var lan? Herhalde gizemli var. Destansı gizemli mi? Böyle gizemli mi oğlum? Destansıydı.
Stand back.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26 tane gizemli karakter var. Mesela gizemlilerden Sıra bunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20. En çok gizemli varmış. O yüzden bunları hepsi duracak arkadaşlar. E abi sonraki sezona gel. Ama gerçekten var ya, ben bu oyuna tövbe tövbe söveceğim ha. Ben bu oyuna gerçek söveceğim. Vallahi söveceğim. Seçtim. Tamam, bir dakika. Allah severim ben bu oyuna. 400, 630.
Ya niye zıplamıyor?
Tamam, 630.
Ya niye zıplamıyor? Niye zıplamıyor?
30, 730 ve 830, biraz daha fazla elmas veririz.
Adam alacağım adamı.
Neyse, bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Evet, 1000 kupa olamadık. Ama olsun arkadaşlar. Videoyu direkt açacağım. Siz de bu taktikle açabilirsiniz. Görüşürüz. Bye.